Seslerini duyuramayınca son çareyi de açlık grevi yapmakta buldular. Aslında YÖK tüm üniversitelere tanıdı o hakkı ama Açık Öğretim Fakültesi yönetimi bize o hakkı vermedi diyorlar. 700 bin mağdur öğrenciyi temsilen farklı illerden 8 Açık Öğretim Fakültesi öğrencisi 3 günlük açlık grevi başlattı.
Adalet ve eşitlik istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Hem hakkımızı istiyoruz. İmkansız bir şey de istemiyoruz.
Ben şimdi iş görüşmesi yapıyorum mesela. Bana diyorlar ki diplomanız var mı? Ki birçok arkadaşım bu yüzden ya iş bulamıyor. Ben seneye mi bekleyeceğim diplomayı alayım da iş bulabileyim diye.
Açık öğretim öğrencileri Ankara Abdi İpekçi'deki açlık greviyle de seslerini duyuramazlarsa Türkiye genelinde açlık grevine başlayacaklar.
Mısır'da devrik Cumhurbaşkanı Hüsnü Mübarek bugün hapishaneden çıktı. Askeri helikopterle muayeneye götürüldü. Devrik Cumhurbaşkanı temyiz duruşmasını ev hapsinde bekleyecek.